Maraş'ta 3. video olacak mı dediniz? 3. video gerçekten de oldu. Şu an yine süper bir kahvaltı mekanıyla başlıyoruz her videoda olduğu gibi. Bugünkü kahvaltı mekanımız adı Enfes değil mi Melike?
Enfes Premium'dayız.
Melike artık tanımışsınızdır. O bizim Maraş gezi elçimiz. Kahramanmaraş gezi elçimiz. Enfes'teyiz şu an. Kahvaltıda şöyle şeyler var. Bak diğerlerinin hepsinde standart Türk kahvaltısı gibiydi. Ama bunda bir tık daha böyle farklı orijinal şeyler var. Mantar, kaşar falan geldi. Patatesler, omletler, her şey çok güzel. Bir de şöyle detoks suları bile geldi yani, öyle düşünün. Kızarmış ekmeklerimiz, zeytinler, zeytinyağlarının içinde. Fıstıklı, ballı, böyle kaymaklı şeyler. Gerçekten çok güzel. Şu ne? Zeytin mi o? Ne, biber mi o?
Hı hı. Kırmızı.
Biber.
Kırmızı közlenmiş biber, ceviz, maydanoz.
Böyle herkese yetecek kadar da ideal şeyler. Hiçbir şeyden fazla yok. Her şey gayet ideal. Şimdi biz bunların hepsini gerçekten de bitirebiliriz. Ben bugüne kadarki kahvaltılarımızı ilk defa bitirebileceğimiz bir kahvaltı görüyorum. Bence bitiririz. Ne diyorsunuz?
Bitiririz.
Bitiririz. Hadi bakalım başlayalım. Bize afiyet olsun. Şöyle Enfes Premium'u da göstereyim size. Burada kahvaltıya başlıyoruz. Bugün birçok yere daha gideceğiz. Ayrıca Maraş'ın başka yemeklerinden de yiyeceğiz. Maraş 3 videosu başlasın. Maraş'ın en ilginç şeylerinden birine geldik. Firik deniyor, tamam mı? Firik ıslak tarhana demek. Şöyle dizilmiş bir şekilde deli gibi kokuyor. Şimdi evet. Aha açtı usta. Bu şimdi tarhana mı abi?
Bu tarhananın yaşı.
Yaş hali, firik hali.
Yaş hali. Ha, yiyebilirim şöyle. Çok bak bunlar kurumuşu bak.
Ağzına şey al abi. Bakayım kurumuş o. Hı. Bunlar da kurumuş versiyonları tarhananın. Bu da farklı bir versiyon.
Ne kadar verin?
Bu da dolu.
Kilosu ne kadar?
35.
Tamam, 30 liralık alırız.
Kilosu 35 liraymış.
Bunu yiyebilirsiniz.
İçinde ne var?
Yoğurt. Bizim burada dövme derler, sonra yarma mı derler?
Hı hı. Vallahi yoğurda ikisinde de yoğurt diyoruz biz ya.
Hayır hayır. Yanma yapıyor.
Ha şey bu buğday yarma, evet.
Buğdayın şeyi, buğdayın dövülmüşü.
Aynen yarma. Bunun içinde şimdi kekikle buğday mı var?
Abi yoğurt, kekik bu.
Üçünden yapılıyor sadece.
Evet, bir de güneş. Güneşin şeydi, olmazsa olmaz.
Güneş. Biz bu kadar şey yiyemeyeceğiz değil mi?
Çiğ hakkında da bilgilendirme yapın isterseniz.
Yok yok, bu da abına yiyebilin.
Çiğ hakkında da bilgilendirme yapın.
Bu çiğ nasıl diyeyim?
Sulak yerden geldi bu şeyler. Aptal dediğim şeyler var.
Çiğ dediğimiz şu saz mı?
Bu ha sazlık bu.
Bu mu?
Bunu bizim burada aptallar var. Onlar örerler bunu. O şekilde.
Bunları örüyorlar. Sonra üzerine böyle tarhana.
Yani bu çok değerli bir şey şu.
Yoğurt. Evet.
Bunun da bu plastiği var. Plastiği bunun kadar şey değil.
Aynı işi görmüyor yani.
Görmüyor. Onun lezzeti bu lezzet bir değil.
Bu çok eski bir şey o zaman değil mi?
Eski, çok eski bu.
Tarihi böyle artık Osmanlı'ya kadar dayanıyordur herhalde.
Var. Savaş zamanına kadar dayanıyor bu. Yani eskiden savaş çıktığında askerler bunun kurumuşunu yiyorlardı. Aç kalmamak için yani.
Ha, ekmek gibi kullanıyorlar.
Yemek niyetine.
Kurumuşu da şöyle gençler.
Ha göster. Burada badem de vardı. Bademli iki herhalde.
Böyle bir şey. Tarhana.
Şu bademlisi.
Bu da bademlisiymiş. İçinde badem parçaları da var. Şöyle göstereyim. Şu an neredeyiz biz? Sarıgül. Değil mi abi?
Evet, sarı. Afiyet olsun.
Sarıgül, Firik ve Tarhana. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bakalım yiyeceğiz. Kokusu böyle şey. Çok sarmadı beni ama yemeye çalışacağım yani. Şu an Ayşegül'ün lavanta tarlasına geldik.
Lavanta tarlasındayım.
Ama lavantaların rengi gitmiş birazcık. Şansımıza. Şimdi burada tezgah kurduk. Tarhana yiyeceğiz. Firik yiyeceğiz.
Ve
Yanında fıstık. O da firik fıstık. Yeşil fıstık. Taze olan her şey firik diyor bunlar.
Firik kola.
Yani firik ceviz. Mesela şimdi Ayşe oradan firik ceviz toplamaya gitti. O da yeşil. Bu da yeşil taze fıstık olduğu için firik ceviz oluyor. Mesela yağmur yağınca burası firik tarla oluyor. Yanında kolayla mı yeniyor bu?
Evet.
Allah Allah. Çok ilginç. Neyse başlayalım bakalım. Ayça yine cevizler buldu. Firik ceviz. Bu arada şeyde Maraş'ta çok ilginç şeyler. Her şey çok farklı kelimeler söyleniyor. Şimdi az önce bir ara kaydı açmadan önce açıldık işte bunun boyası gelir falan.
Evet.
Neymiş o?
Ceviz geri.
Ceviz geri.
Evet.
Ceviz boyası mı demek yani?
Hı hı. Yani o siyah izi var ya.
Başka bir şeyin de geri oluyor mu?
Neyin geri var? Zeytin geri var mesela. Zeytin böyle şey yaparken, dilerken.
Dilerken.
Dilmek ne demek biliyorsun değil mi?
Dilimlemek,
Ha,
Dilimlemek canım.
doğramak.
aynen. Hı hı.
Onu biliyoruz canım.
Bu var, bu yüklendi.
Evet o var. Sonra başka ne gibi ilginç kelimeler vardı Maraş'ın?
Böğürtlene diyorlardı.
Başka neler var?
Ha, böğürtlen'e gelirken.
Mesela
Bir de biz böyle yolda giderken <laughs> sürekli yeni bir şeyler konuşuyorlar. Böğürtlen gördü Ayça. Dedi ki böğürtlen var. Aa, biz ne deriz?
bük.
Büyük.
Bük.
Aynen.
Bük. Başka neler vardı?
Merdiven, merdiven, süllüm.
Süllüm.
Dedikodu şor.
Hı hı.
Bak.
Dedikodu şor.
Çok önemli.
Erkek kardeş Ede.
Laf demek.
İlk gün öğrendim.
Erkek kardeşi Ede, kız kardeşi Eke mi?
Aynen. Yok hayır, Eke başka bir şey.
O uydurmasyon bizi yediler o.
<laughs> <laughs> Ede. Başka şey vardı. Bu boş yapma ne? Çodurga mıydı?
Cangama.
Cangama.
Cangama. O da boş yapmak demek.
Aynen.
Bak İzmirlilerin adı çıkmış. Ben bunu tekrar ediyorum.
Kedi var, püsük.
Kedi püsük.
Püsük. Evet.
Tamam, bu olabilir. Pisikten geliyor olabilir.
Ya ne alakası var kardeş?
Bu kabul edilebilir.
Hepsi farklı sonuçta.
Al Kardo.
Başka ne var?
Ha, İzmir'de 3 tane şey, 5 tane isim koyuyorlar. Ben de bir tek İzmir'de var sanıyordum. Meğer Maraşça sözlük diye bir şey bile varmış yani.
Burada da var. Evet.
Başka ne var ki?
Böğür bağır zaten bize ait olan kelimeler bunlar.
Ha, böğür bağırı anlatmıştık. Yok, anlatmadım. Şimdi bağır burası, böğür burasıymış gençler.
Anlatmadık mı İzmir'de?
Burası yani. Ben böğürü de burası sanıyordum. Değilmiş. Başka? Oldukça ben yine videoların arasında söylerim.
Evet.
Şimdi kola, ceviz,
Ceviz zeyfisi. Ceviz. Firik ceviz.
ceviz burada var. Firik ceviz, firik fıstık, firik. <laughs> Evet, firik yiyeceğiz.
Firik tarhana.
Burada firik kola. Bakalım yiyelim hadi, nasıl, ben ilk defa yiyeceğim. Firik senin ellerinden yiyeceğim Melike. Çünkü benim cesaretim yok buna.
Hadi bakalım.
Şimdi bakın kokusu açıkçası hoşuma gitmedi.
Cesaretim.
Böyle bir değişik, böyle ekşi ekşi kokuyor. Bayağı ekşi ekşi kokuyor. Hatta Maraşça söyleyeyim, eşki eşki kokuyor. Böyle bak şimdi göstereyim.
Fıstık sardın mı araya?
Evet.
Maraş'ta dövme var. Bu dövmeyi kadınlar kazanlarda, büyük teş dediğimiz kazanlarda iyice kaynatırlar.
Hı hı.
Hatta dövme pilavı şeklinde de böyle tereyağlı falan.
Hı hı. Dövme dediğimiz buğday.
Et, evet, et kabağıyla yerler böyle güzel olur. Sonra bunu köy yoğurduyla karıştırırlar.
Köy yoğurduyla.
İçine çok az kekik koyarlar.
Evet.
Normalde orijinal fireye böyle tarhanaya falan şey olmaz.
Ne olmaz.
Limon tuzu ya da limon koyulmaz.
Hı.
Zaten yoğurdun eşkisi bunun tadını verir.
Şuradan.
Asma yaprağı ya da dut yaprağı bırakılır.
Evet.
Evet, anladım.
Asma yaprağı ve dut yaprağı bırakılır.
Tamam. Şimdi yazmıyor.
Hazır mısın?
Kekik olmasa yenmezmiş. Bence. Çok eski, eşki. Maraşlaştım.
Normalde zaten çoğu insan böyle şey yapmaz.
Kekik gerçekten güzel etkiliyor. Bayağı böyle ekşi, böyle limon, böyle yarım kilo limonu yoğurda sıkmışsın da onu yiyormuşsun gibi. Kokusu güzel değil açıkçası ama yeniyor. Yiyince böyle farklı geliyor. Güzel bence. Yani bununla büyümüş olsam yerdim de bununla büyümediğim için bana değişik geliyor.
Bir karar ver. Severim.
Böyle gidip alıp yemem. Ama denenir yani.
Önüme koyulursa yerim mi?
Aynen denenir. Firik böyle bir şeydir.
Neyse. Ayça biraz ceviz kır da ceviz yek.
Burayı bence hiç ekleme.
Ceviz getiremeyersin.
<laughs>
Evet, şu an Melike ile beraber Abdülhamit Han Camisi'ndeyiz. Kahramanmaraş'ın en ünlü, en güzel camisindeyiz. Ne zaman yapıldı burası?
1993 yılında inşaatına başlanmış.
Hı hı.
2011 yılında Kahramanmaraş'ın halkının özverili çalışmasından dolayı tamamlanmış olup, evet, 2011 yılında da kullanıma açılmıştır.
Hı. 20 yıldır neredeyse. Hı.
Burası Türkiye'nin 4. büyük camisidir. 10.000 kapasitelidir. Nereden bakarsanız bakın bu camiyi görebilirsiniz ve Kahramanmaraş'ta da Mercimektepe üzerine inşa edilmiştir bu cami.
Evet, Maraş'ta. Mercimektepe.
Evet. Ve bu camide de şöyle her cuma günleri 2. Abdülhamit Han adına da hutbe verilir.
Hutbe. Buradan nereye gideceğiz?
Buradan sonra geçeceğimiz yer Kahramanmaraş'ın yöresel yemeklerinden biri olan Maraş tavasını tadacağız.
Yine yemeğe geçiyoruz gençler. Ben yine kilo aldım. 3 günde bana 5 kilo aldırdılar.
3 günde 5 kilo. Çok azmış.
Teşekkürler Melik.
3 günde 5 kilo çok az Maraş'a göre. <laughs>
<laughs> Hadi yemeğe geçelim. Dostlar şimdi Alfi çöreğe geldik. Çeşitleri birazdan göstereceğim. Ama ustamızla tanışalım. Merhaba ustam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada marka olduğunu söylendi. Kahramanmaraşlar Alfi'yi çok seviyormuş.
Teşekkür ederiz.
Neleriniz var size özel?
Burada çeşitlerimiz ekler pasta, dolapta görüntüleyebilirsiniz.
Hı hı. Orijinal bir ekler var, evet.
Alfi Star yine orada.
Bunlar Alfi Star mı?
Maraş tereyağlı kurabiyemiz.
Of, çok güzel.
Bu çok şeydir.
Evet.
Bu gerçekten
Tadına bakın. Evet.
burada gerçekten yani ağızda dağılır, harikadır.
Ağızda dağılır. Maraş'ta yöresel bir lezzet olarak hediyelik devamlı sunulur.
Bakalım.
Aynen.
Ondan dolayı katmerlerimiz var.
Mükemmel. Bakalım hemen.
Üzümlü çöreğimiz.
Şunlar mı katmerler?
Evet, katmer.
Hı hı.
Yine yeni bir çeşit mekik kek fıstıklı tereyağlı.
Make cake.
Maraş çöreğinin, Furkan, Maraş çöreğinin her çeşidini Alfi'de bulabilirsiniz.
Hı hı.
Üzümlü çörek, fındıklı çörek, kakaolu çörek, cevizli çörek, tereyağlı.
Ben sadece sadesini biliyordum. Bunların tatlı ve tuzlu olanları var değil mi?
Aynen öyle.
Tahinli çöreğimiz mevcut. Yine zeytinyağlı, tereyağlı ve üzümlü tarçınlı pastamız.
Bakalım şöyle. Tahinli var. Hı hı. Çok güzel. Hepsi çok güzel.
Yöresel olarak.
Şunlar galeta mı?
Evet, galeta bunlar.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Buranın bir diğer özelliği de Alfi çöreğin her şeyin günlük, sıcak ve taze olması.
Alfi çörek. Zaten öyle olmazsa
Güzel çeşitlerimiz var.
Aynen.
bu kadar sevilmez herhalde, değil mi? Her şeyin taze olmak zorunluluğu var.
Aynen öyle. Şu fıstıklısından tekrar.
Hı hı. Ben bu aşırı güzel. Ve ben bunu hiçbir yerde yemedim daha önce. Kahramanmaraş'a gelirseniz Alfi çöreğe de mutlaka uğramayı unutmayın. Konuş. Adın ne?
Mehmet.
Senin adın Mehmet mi?
Mert.
Mert.
Mert. Ha, Mert.
He, bir adın daha var sanki.
Evet, Zahit.
İnsanlar seni ne diye çağırıyor?
İnsanlar
Ne diyorlar sana?
Mert mi diyorlar, Zahit mi? Mert mi diyorlar, Zahit mi?
Bırak çocuğu özgür bırak ya. Kameralar oynuyor şu an.
Abla oğluna tavanı sen yedir istersen. <laughs> Saray kasabındayız.
Evet. Evet.
Kahramanmaraş'ın en eski kasaplarından biridir Saray Kasabı.
Aman sıcak yapışmasın.
Hı hı. Şimdi ne yiyeceğiz?
Harika.
Ne sipariş verdik?
Şimdi Maraş tavası yiyeceğiz.
Maraş tava. Evet gençler, bunun benzerlerini daha önceki videolarda yemiştik. Yediğimiz videolarda bir Osmaniye'de Zorkun tava vardı.
Evet.
Bir de Kilis tava var.
Kilis tava var.
Bir de Hatay'da Sinip tava var. Hepsine benziyor. Ama bakalım buradaki nasıl?
Aynen.
Şimdi ona bakacağız. Ekmek sıçsır, evet.
Of.
Keşke duyurabilsem.
Ekmek gerçekten ha.
Keşke videoda tat ve koku ekleyebilsek. Ayça bir dal bakalım. Şimdi senin yorumunu bekliyoruz.
Geliyorum.
Ayça benim biliyorsunuz yemek badim.
<laughs> Ya kardo önce sana yedireyim.
Üfle, sen ye, sen ye, sen ye.
Sıcak çünkü değil mi?
Evet sen ye. Ölmezsen ben de yerim.
Yanında Maraş biberi.
Çeşnici başa.
Evet.
Hmm.
Çok mu güzel?
Güzel.
Neyse bu bitirmeden biz başlayalım.
Biraz acı.
Bence Ayça hepsini yiyecek. Video çekiyoruz ayağına.
Sana verecek ne kadar nankör bir zalım oldun sen ya.
Neyse.
Acı biraz yalnız.
Zahit beğendin mi?
Evet çok güzelmiş. Çok beğendim Ayça ama acı dediğin gibi gerçekten. Çok beğendim. Şu an bulunduğumuz yer şehrin merkezi Sarayaltı değil mi burası?
Evet, sarayaltı.
Sarayaltı'nda Saray kasabındayız. Kasappaşa diye geçiyor. Burası aşağısı hem kasap hem de üstünde böyle kebapçı gibi de böyle yapılan yemekleri yiyebiliyorsunuz. Burada başka şeyler de oluyor mu?
Evet.
Ne mesela?
Fırın yemeklerinin hepsi burada var.
Bütün.
Evet.
Yemekleri bensiz yiyorlar, bitiriyorlar. Şöyle nasıl zevkle yiyorlar göstereyim hemen. Benim Kahramanmaraş'taki ailem oldular. <laughs> Hep beraber 3 gündür geziyoruz. Yemeğe devam ediyorlardı. Ben böyle neyse yiyeceğim yiyeceğim.
Ama.
Geliyorum geliyorum. Başlayacağım şimdi. Kapatıyorum. Evet, buradan sonrasında da çok güzel bir yere daha gideceğiz. Geceyi Paça'da tamamlayacağız. Çünkü Maraş'ta geceler Paça'da tamamlanırmış. Evet, şu an ne yemeğe geldik, ne yemeğe geldik. Efsane bir şey yemeye geldik ama yiyebileceğim mi hiç bilmiyorum. Neredeyiz biz şimdi Melike? Bugünkü Melike benim anlatım biliyorsunuz zaten. Neredeyiz?
Fahri Usta'dayız.
Fahri Usta. Ne yapılıyor burada?
Paça ve çorba çeşitleri ama Fahri Usta paçada Maraş'ta çok meşhurdur.
Hı hı. Çok meşhur ha. Paça dediğim şey kelle paça değil yalnız.
Evet, sakatat değil, siyah et.
Normal bir paça. Siyah et.
Normalde sakatatlardan dolu işte beyin, söğüş, işte ayak, kelle.
Hı hı.
Bu tercihe göre bunu yiyorsunuz. Bu senin yediğin sakatat değil, siyah et.
Hı hı. Et. Siyah et neresi oluyor hayvan? Hangi hayvan bu arada? Dana mı? Keçi.
Keçi, dana.
Siyah et.
Yani gayet bildiğin normal et gibi.
Evet, et. Siyah et.
Böyle yanında sumak falan da var.
Sumak, sarımsak.
Bakın çevreyi de şöyle göstereyim. Böyle bir mekandayız. Şimdi bakalım bir deneyeceğim. Umarım midem kalkmaz. Benim midem böyle ciğer dışındaki sakatatlara karşı çok da iyi durumda değil. O yüzden deneyeceğim. Kelle paça pek sevmiyorum ama bu paçayı yiyeceğim.
Siyah et.
Gayet normal etli çorba ya. Gayet güzel yani. Beğendim. Tabii böyle evet hafif bir yumuşaklığı var. Yine o hafif böyle bir kelle paçamsı bir kıvamı var etin ama güzel yani.
Evet.
Deneyeceğim, yemeye çalışacağım. Bakalım bayağı meşhurmuş. Fiyatı ne kadar bunun? Fiyatından da bahsedelim.
Usta bu fiyatı ne kadar porsiyonu kelle paçanın?
Ustacığım fiyatları ne kadar porsiyonların?
Fiyat olarak tam porsiyon 20 lira.
Hı?
Yarım
Tam porsiyon 20.
Az porsiyon 12 lira.
porsiyon 10 lira yani.
12 lira.
12 lira. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Fiyatlar da böyle gençler. Buraya gelirseniz Maraş'ta yiyeceğiniz yemeklerde son noktada böyle siyah ette Fahri Usta'dayız.
Fahri Usta.
Burası Paçacı. Kahramanmaraş'ta gece hayatında hep böyle bir son yaşanıyormuş. Biz de oraya geldik. Bugün hatta ben bir hamama gittim. Tabii ki de hamam videosunu çekmedim ama tarihi Çukur Hamam'a gittik. Çukur Hamam'da güzeldi böyle bayağı bir keselendik. Böyle günlerce üstümüze biriken kiri de atmış olalım böylelikle. Çorbamızı paçayla Kahramanmaraş'ı sonlandırıyoruz. Kahramanmaraş'ta 3. gezimiz de bitiyor. Ayça'cığım bir şey demek istiyor musun? Ne diyorsun?
Vallahi paça dediler, bir tedirgin olmuştum ama bu bildiğin etli çorba.
Hı. Güzel yani.
Yani paçayla alakası yok. Bir sarımsaktan falan dolayı böyle bir hani işte kelle paçaya bir yakınlık var.
O düşündüğümüz kelle paça gibi. Hafif bir yakın değil mi?
Ama sakatat sevmeyenler bu çorbayı içebilirler.
Bu arada 3 günlük Maraş gezimiz nasıl geçti diyorsun evde?
Ağır yaşamlar gibi geçti.
<laughs>
<laughs> Sabah yemek yerken öğlen yemeğini, öğlen yemek yerken akşam yemeğini, sonra gece uyku arasında ne yiyeceğimizi düşünerek geçti.
Aynen.
Ya bunların hiçbirini biz düşünmedik bir de Melike düşündü.
Ve sabah aynen. Sabah bazen uyanmasak da yemek yemesek mi <laughs> yani dedik.
Yatakta Furkan'la birbirimize bakıp böyle kanka bir saat daha yatalım karnımız acıksın falan diyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen, birbirimizi uyandırmıyoruz çünkü daha çok uyursak daha çok acıkırız ve ertesi gün hazırlanırız diye düşünüyoruz. Tahminen ben bir, bir buçuk kilo almışımdır. Sen almamış mısındır?
Ben almamışımdır bence. Evet, Melike çünkü benim az yediğimi düşünüyor hala. Kafa sallıyor yine bana orada.
Neyse. Melike ve diğer arkadaşlarımıza da buradan teşekkür ederim. Melike'cime, Ayşegül ve Mehmet Ali. Onlara da teşekkür ederim buradan. Tekrar Kahramanmaraş'a da buradan sevgiler. Kahramanmaraşlılara sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.